Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar, hatta ay burcu terazi olanlar. Bu videoda size Satürn'ün balık burcundaki transitine ilişkin çok çok detaylı bilgiler aktaracağım. Bu görselde daha çok yükselen burcu ve güneş burcu terazi olan arkadaşlarımız için bilgiler yer alacak. Bir sonraki görselde ise ay burcu terazi olan arkadaşlarımız için çok detaylı önemli bilgiler olacak. Şimdi Satürn sizin 6. evinizde ilerlemeye başlayacak 7 Mart 2023 tarihinden itibaren. Sonrasında ise 25 Mayıs 2025 tarihinde Koç burcuna kısa bir geçiş olacak. Sonra orada retrosu olacak. Tekrar Balık burcuna geri dönüş olacak. Kalıcı olarak ise 14 Şubat 2026 tarihinden itibaren Koç burcunda ilerleyişine başlamış olacak. Bizler için çok çok önemli Satürn transiti biliyorsunuz, majör etkiler yaratır. Sizin 6. evinizde ilerleyişi olacak. Buna değineceğiz çok detaylı bir şekilde. Diğer Balık burcunda olan ya da Koç burcunda yaşanacak retrolar, geçişler vesaire hangi derecelerde olacak ona dair bilgileri ben açıklamalar kısmına ekledim. Merak eden arkadaşlarımız varsa oradan bakıp bilgi sahibi olabilirler. Biz bu videoda daha çok Balık burcunda Satürn'ün 6. evinizde ilerleyişi size neler yaşatacak buna çok detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdi Satürn 6. evden geçerken klasikten başlayalım. Satürn 6. evden geçerken hizmet ettiğiniz ya da aldığınız kişi ya da kurumlarla ilgili memnuniyetsizlik, kaçılan ya da gizlenen gerçeklerle yüzleşmek, engeller, zorluklar, bitişler, yasal problemler yaşatabilir. Olumlu anlamda ise daha kurumsal şirketlere ya da devletlere hizmet eden bir işte çalışmak gibi etkiler yaşatabilir. Size hizmet eden, yanınızda çalışan, alt birimlerinizde çalışan ve memnun olmadığınız ya da sizi zarara uğratan kişilerle ilgili gereğini yapıp yeniden düzenlenip daha profesyonel kadroların oluşturulmasını sağlamak gibi etkiler de getirebilir. Sağlığınız, özellikle kronik sağlık sorunlarınız, beslenme şekliniz, diyet, fitness gibi uygulamalarla ilgili sorunlar yaşanabilir. Teşhis edilemeyen ya da yanlış teşhis edilen bu konulardaki uygulamalarda gerçek verilerin ortaya çıkması, dolaşım, bulaşıcı hastalıklar, zehirlenmeler, alerjiler, ayaklarla ilgili sağlık sorunları tetiklenebilir. Çalışma hayatınız, görev ve sorumluluklarınız, çalışma arkadaşlarınızın ve çalışma ortamınızın uğradığı değişiklikler, ast-üst ilişkileri, iş ve iş koşullarındaki değişiklikler, bütün düzeniniz, bütün hayatınız, rutin hayatınız, günlük programınızı yönetme biçiminiz, angarya işleriniz sizi oldukça yorabilir. İşiniz değişebilir, iş yeriniz değişebilir ya da iş arkadaşlarınız değişebilir. Bu alanlarda yeniden düzenlemeler ve aksayan yönler ciddi bir şekilde ele alınıp kalıcı çözümler üretilebilir. Elbette bu kolay olmayacaktır. Uzayan süreçler mücadele gerektirecektir. Ama mutlaka sonunda kolay kolay bozulmayan yeni bir düzen de oluşacaktır.
6. ev mücadele demektir. Hayatın her alanında yoğun bir tempo getirecektir. Ama sürecin sonunda düzenli bir işiniz yoksa düzenli bir iş bulma, beslenme dengenizi sağlama, yaşanan sağlık sorunlarının kaynağına inip çözüm bulma, hem çalışma hem normal hayatınızda bir düzen getirme gibi olumlu etkiler de barındıracaktır. Evcil hayvanlarınız yoksa edinebilirsiniz. Özellikle yaşı ilerlemiş olanlarla ilgili sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ya da en olumsuz anlamda kayıplar yaşayabilirsiniz. Temizlik alışkanlıklarınız ya da hijyen koşullarınız ile ilgili daha ciddi önlemler alabilirsiniz. Şimdi genel olarak bu şekilde burada Satürn'ün 6. ev üzerinden size yaşatabileceklerim. Ama Satürn'ün etkileri elbette bununla sınırlı kalmaz hiçbir şekilde. Satürn o kadar güçlü çalışır ki bulunduğu evi adeta birinci evmiş gibi çalıştırmaya başlar. Yani Satürn'ün bulunduğu evi birinci ev gibi konumlandıracak olursak, dolayısıyla haritanızda Yay burcunun temsil ettiği alanlar 10. ev gibi çalışacaktır. Ve dolayısıyla bu Yay burcunun temsil ettiği alanlarla ilgili olarak sorumluluklar alabilirsiniz. Kendinizi ispat etmeniz gereken durumlar oluşabilir. Burada bir takım koşturmacalarınız olabilir. Başarıya ulaşmanız gerekmeniz konusunda sizin üzerinizde baskı yaratabilir. Adeta 10. ev gibi çalışır. Yani hani 10. evde bizim işte bir mesleğimiz olsun diye hep çalışırız. İşte eğitim hayatımız doğduğumuzdan itibaren neredeyse artık hani çok erken yaşlarda eğitim alırız. Sonra mesleki eğitimler alırız. Bir hani ünvan kazanmak için. Ondan sonra hani evleniriz, işte bir sosyal statü alırız. Hep yani bir ünvan elde etmek için, başarı elde etmek için, kendimizi ispatlamak için yaparız bunları. Hem kendimize hem de topluma. Dolayısıyla bu tarz size sorumluluklar yükleyecektir 3. ev konuları üzerinden. Şimdi 3. ev konuları nelerdir? Bizim kardeşlerimiz, komşularımız, kan bağı taşıyan yakın akrabalarımız, diyelim ki işte kardeşlerimiz üzerinden bir sorumluluk almamız gerekiyor. Ya da komşularımızla alakalı, atıyorum bir apartmanda yönetici seçildiniz mesela. Ya da işte apartmanda yaşlı kişiler vardı. İşte onlar gereğini yerine getiremiyordu bazı durumlarda. Siz üstlendiniz o sorumlulukları vesaire. Bunlar da olabilir. Bunun dışında üçüncü ev bizim iletişim araçlarımız ya da ulaşım araçlarımızla alakalıdır. Kısa sertifika programlarımızla ilgilidir. Eğitim konularımızla ilgilidir. Örneğin size belki çevrenizden diyecekler ki artık araba al, artık ehliyet al. Ya da siz bunu düşünüyordunuz, daha önce hiç hani cesaret edememiştiniz. Böyle bir sürece adım atabilirsiniz. Yani bu konuda kendinizi ispatlamanız gerekebilir. Yani araba sürmek, araç almak vesaire bunlar ya da iletişim araçları, bilgisayar vesaire ya da satış pazarlamayla ilgileniyorsanız Mesela böyle bir hani buna dair bir şirket açma, ticaretle ilgilenme vesaire bunlar olabilir. Ya da araba alıp satma, herhangi bir ticari faaliyet, e-ticaret de olabilir bu arada. Yani satış pazarlamayla da ilgili olduğu için 3. ev. Böyle bir iş kurma ya da böyle bir işe adım atma, burada kendinizi ispat etme gibi süreçleri gösterebilir. Onun dışında ilerlersek burayı birinci ev olarak kabul edip 3 ev sonrası da bizim zihin dünyamızı, öğrenme süreçlerimizi anlattığı için 8. ev konuları üzerinden de böyle bir arge çalışması, bir araştırma, bir geliştirme gibi durumlar söz konusu olacaktır. 8. ev konularına kafa yoracaksınız ve birilerine gidip danışacaksınız, araştıracaksınız. 8. ev konuları da nelerdi? Bizim bütün borçlarımızdı. Belki hani borçlanmanız gerekti. İşte ben hani nereden para alırım, bankalara nasıl müracaat ederim, ne yaparım vesaire gibi buna ilgili bir araştırma olabilir. Ya da işte miras, nafaka gibi hani sizin çalışmadan elde ettiğiniz, size para gelebilecek yerlerle alakalı bir araştırma içerisine de girebilirsiniz. Ya da işte bir cerrahi müdahaleniz olabilir. Hani 6. ev sağlıkla ilgili konuları da ilgilendirdiği için hani bunu nerede yaptırabilirim, nasıl yaptırabilirim vesaire buna dair bir araştırma, hastanelerle ilgili, sağlık sorunlarıyla ilgili bir araştırma süreciniz de olabilir. Ya da 8. ev psikolojik sağlığımızla da ilgili olduğu için psikolojik bir destek alabilirsiniz ya da bu astroloji, okült konular vesaire bunlardan da yardım alabilirsiniz. Böyle bir danışmanlık da alabilirsiniz. Bunu da gösterebilir. Başka hamilelikle ve doğumla ilgili süreçleri anlatır. Belki bazılarımız böyle bir hani düşüncesi vardır. Bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Nasıl ilerleyebilirim? Bu hani nerelere başvurabilirim? Hangi hastaneler vesaire. Buna dair bir araştırma içerisine de girebilir bazılarımız. Gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Karşıt evi de 7. ev gibi düşünün. Bu karşıt evde de zaman zaman karşı karşıya geldiğiniz kişiler ya da düşmanlık görebileceğiniz kişiler olabilir karşıt ev çevreleri üzerinden. 12. evinize denk geliyor. 12. evde bizim uzakta bulunan kişiler, yakınlarımızla alakalıdır. Hani size uzak mesafede bulunan kişiler ya da geçmişinizden tanıdığınız kişiler ya da gizli düşmanlıklarınız, hani size o zamana kadar hiç o yönünü belli etmemiştir ama aslında sizi kıskanıyordur. Bir şekilde sizin olumsuzluklar yaşamanızı istiyordur. Bunlarla yüzleşebilirsiniz zaman zaman. Ya da dediğim gibi geçmişinizde uzaklarda bulunan kişilerle vesaire. Ya da uzaktan erişimle bir araya geldiğiniz kişilerle. Uzaktan erişimle bir eğitim alıyorsunuz örneğin. Hani burada 3. ev eğitimleri de gösterdiği için özellikle hani onu somutlaştırmak adına bir takım girişimleriniz oldu diyelim. Zaman zaman Satürn'ün burada hani karşıt açı alacağı için yarattığı bazı problemlerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bunu da anlatabilir.
Onun dışında şimdi burada Satürn Balık burcuna geçtiği için kare açı oluşturacağı burçlar var elbette. Onlar nedir? İkizler Burcu, Yay Burcu, bir de karşıt ev olduğu için Başak Burcu, karşıt açı oluşturacağı Başak Burcu var. Buralarda gezegenleriniz varsa bunlarla ilgili ve temsil ettikleriyle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Ya da bu evlerle ilgili akışta zorlanabilirsiniz. Olumlu akışta olacak evler de var elbette. Su grubunda olduğu için üçgen açı oluşturacağı için su gruplarıyla Satürn özellikle 10. ev, 2. ev gibi konularda da akış daha rahat bir şekilde ilerleyecektir. Eskisine nazaran çok da fazla zorlanmadan ilerleme şansı bulacaksınız bu konularda. 10. ev neydi? Bizim kariyerimiz, yöneticilerimiz, hayatımızda bulunan aile büyüklerimiz, onlarla olan ilişkilerimiz, eşimizin aile büyükleri ya da kariyerde kendinizi geliştirmek için yapmış olduğunuz işte terfilik almak için çalışmalarınız, öne çıkmak için, atılım sağlamak için, başarı elde etmek için yapmış olduğunuz çalışmalarınız vesaire bunları gösterir. İkinci evde maddi gelirleriniz, paranız, paranızı değerlendirme biçiminiz, itibarınız, özgüveniniz gibi konuları ifade eder. Evet, bir de bunun dışında eğer Satürn'ünüz Balık burcunda ise Satürn bulunduğu konuma geldiği için sadece 6. ev konuları üzerinden sınanmayacaksınız ya da öğretici dersler almayacaksınız ya da sorumluluklar almayacaksınız. Haritanın tamamını çalıştıracağı için bütün hayatınızda bir takım değişimler, dönüşümler ya da akışın tamamen değişip yeni bir hayat kurulması, yeni bir düzen oluşturması gibi süreçleri de tetikleyecektir. Yani Satürn bulunduğu konuma geri döndüğü için çok çok daha güçlü çalışacaktır. Yaklaşık 28-30 yılda bir bulunduğu konuma geri döner. O yüzden Satürn dönüşleri çok çok önemlidir. Kişinin hayatına damgasını vurur o dönemine. Dediğim gibi çok yepyeni bir döngüyü başlatır. Eski dair ne varsa silebilir. Sizin için yeni bir hayat planı oluşturabilir. Bunun dışında eğer Satürn'ünüz İkizler, Başak ve Yay burçlarında bulunuyorsa yine bu evlerle alakalı zorlu açılar oluşturacağı için zorlu etkiler yaşanabilir, tıkanıklıklar, ertelenen durumlar yaşanabilir. Ay burcu terazi olan arkadaşlarımız için şurada görmüş olduğunuz gibi 150 derecelik açı oluşturacağı için biraz zorlanabilirsiniz duygusal anlamda. Bunu anlatabilir. O yüzden hani bir önceki burçta terazi, pardon çok pardon Kova burcunda olduğu kadar duygusal anlamda hani rahat edeceğiniz bir konumda olmayacak. Bunu söyleyelim. Öncesinde Kova burcundaydı. 7 Mart'ta az önce belirttiğim gibi Balık burcuna geçecek. Dediğim gibi duygusal anlamda da size hani çok olumlu açılar göndermeyecek. Biraz zorlanabilirsiniz. Çok keyifli hissetmeyebilirsiniz Kova burcunda olduğu kadar. Şimdi geçelim asıl Pardon, geçmeden önce bir konu daha var, unutmadan onu da söyleyeyim. Ayrıca yani bu son değineceğim bir konu, sonrasında Ay burcu terazi olanlara geçeceğim. Şimdi biliyorsunuz Satürn Oğlak Burcu'nun yönetici gezegenidir. Görmüş olduğunuz gibi dispozitör konumda Plüton bulunuyor Oğlak Burcu'nda. Bu da demek oluyor ki Satürn biraz daha plütonik davranacak. Belirli tarihlerde, size vereceğim tarihlerde. Dolayısıyla size vereceğim bu tarihlerde buradaki Satürn'e biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Satürn aslında biliyorsunuz hani öğretici bir gezegen. Bize sorumluluklar yükler ve o alanla ilgili öğrenmemiz gereken ne varsa öğrenmemize yardımcı olur ve oradaki karmamızı gerçekleştirir. Hani etkileri öyle hani tabii aldığı açılara vesaire göre değişkenlik gösterecektir elbette ama hani bir Plüton kadar yıkıcı değildir. Ama biliyorsunuz hani Plüton hani çürümüş eski ne varsa hiç bakmadan yok şunu öğren bunu öğren böyle bir şeyle karşımıza gelmez. Orada hani, artık vadesini doldurmuş ne varsa bulunduğu konumla ilgili söker atar hayatımızdan. Şimdi belirttiğim tarihlerde 7 Mart 2023, 23 Mart 2023, 11 Haziran 2023, 21 Ocak 2024 tarihlerinde Satürn biraz daha plütonik etkiler göstereceği için biraz daha dikkatli olmakta yarar var Satürn'ün buradaki etkilerine karşı diyelim. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim ben bu bilgileri. Hızlı anlattığım için takip etmekte zorlanabilirsiniz ama hiç merak etmeyin, hepsi açıklamalar kısmında olacak. Evet, şimdi geçebiliriz. Evet, gelelim Ay burcu terazi olanlara. Şimdi biliyorsunuz Ay burcumuz bizim için çok çok önemlidir. Neden önemlidir? Bizim sevgi alışverişimizi, köklerimizi, kök salma duygumuzu, hani nelere tutunuyoruz bu hayatta, nelere tutunup nelerin üstüne hayatımızı inşa ediyoruz, kendimizi güvende hissetmek için neler yapıyoruz vesaire, bunları anlatır. O yüzden Ay burcumuzun üzerinden Satürn'ün geçmesi bizim için çok çok önemlidir. Sadece Ay burcumuzun üzerinden Satürn'ün geçtiği zamanları değil, öncesinde bir önceki burçtan Satürn'ün geçtiği zamanlar ve bir sonraki burçtan Satürn'ün geçtiği zamanları da kapsar. Yani yaklaşık olarak toplamda, yani Satürn bir burçta 2,5 yıl kaldığı için genel olarak toplamda 7,5 yıl sürecek bir döngünün işaretçisidir. Bu Vedik astrolojide çok çok önemlidir. Hatta en popüler, en önemli dönemdir. Buna Sadesati dönemi denir. Burada özellikle kişinin duygusal anlamda yaşayacağı bir takım zorluklar var. Farklı bir dönem var. Sizler bu dönemi en geç 2007-2015 yılları arasında yaşadınız. Bir sonraki döngü de belki ileri bir tarih ama şimdiden hani hiç yaşamayan arkadaşlarımız var o tarihlerde yaşayacak geç doğanlar için. Şimdiden Tedbirli olmakta yarar var, bilmekte yarar var. Bir sonraki ayınızın üzerinden Satürn'ün geçişi 6 Eylül 2039 15 Temmuz 2042 yılları arasında olacak. Tabii öncesinde 2,5 yıllık bir süreç var. Sonrasındaki 2,5 yıllık bir süreç de var. Yani birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz diye bölümlere ayrılıyor. En yoğun şekilde etkilerini gösterdiği faz ise elbette Satürn'ün tam da Ay burcunuzun bulunduğu burçla ilgili oluyor. Şimdi birinci fazda kişi neler yaşıyor? Bunlara değinelim. Eğer hani daha erken yıllarda doğan arkadaşlarımız varsa bu arkadaşlarımız da bunları 2007-2015 yılları arasında yaşadı. Özellikle hani bir kez daha söyleyelim. Şimdi birinci fazda kişi içsel huzursuzluk, kendine yabancılaşma, kimlik bunalımı, bütün duygusal bağlarda zayıflık ve kopuşlar, bunalıp değişiklik yapma isteği, toplumdan kopma, yalnızlaşma, ait olduğu çevreden uzaklaşma isteği, işini, ilişkisini, sorumluluklarını bırakıp gitme isteği, artan masraflar gibi olumsuzluklar yaşar. İkinci faza geçelim. İkinci faz asıl zorlu etkilerin görüldüğü dönem başlar. Anne ve anne figürü taşıyan kişilerle ve kadınlarla küslükler ve kopuşlar, evlilik ve ilişkilerde araya soğukluk girmesi, duygusal mesafeler ya da bitişler, iş ve para kaybı, itibar ve güç kaybı, sağlık sorunları gibi etkiler görülebilir. Ayrıca düşmanlardan zarar görme de olabilir. Kişinin tüm olumsuz karmalarla yüzleştiği dönemi anlatır. Üçüncü faza geçelim. Üçüncü fazda 5 yılda yaşanan bütün olumsuzlukları atlatma ve toparlama dönemidir. Kişi kendini güvence altına almak ve hayatında konfor yaratmak için yeni bir döngüyü inşa etmeye başlar. Zaman zaman değersizlik hissi, özgüven kaybı gibi olumsuz duygulara kapılabilir. Maddi düzeni yeniden organize etmenin zorluklarıyla karşılaşabilir. Ama bu dönem ödüllerin de elde edilebileceği gereken derslerin alındığı artık rahat nefes alma dönemine geçişi gösterir. Sadesati dönemi kişinin haritasına göre değişkenlik gösterebilir. Genel etkilerin yanında bulunduğu evin konularıyla ilgili zorluklar da yaşanabilir. Şimdi ben burada kolay anlaşılması açısından Ay burcunu birinci eve çekerek anlattım ama elbette herkesin haritasında farklı evlerde konumlanmış olabilir. Siz o evin konularını da göz önünde bulundurarak bu döneme hazırlıklı olmalısınız. Çünkü illa hani sadece bu duygusal ya da bu konu başlıkları üzerinden sizi etkilemek durumunda değil. O evin konuları üzerinden de bir takım olumsuzluklar yaşatabilir.
Bunun dışında kişi etik kurallara saygılı, ahlak ölçülerine uygun davranan biri ise çok daha hafif atlatacaktır. Ayrıca ödülleri de çok daha fazla olacaktır. Bu dönemi hatalarımızla bir an önce yüzleşip gerekli sorumlulukları alarak geçirirsek mutlaka sürecin sonunda çok güzel ödüllerini toplama şansımız da olacaktır. Yaşlılara ve zor durumdakilere yardımcı olmak karmamızı yine hafifletecek etkiler arasında bulunuyor. Yine bu şekilde bu dönemde hani hayırlı işler yapmaya yönelirsiniz. Biraz daha bu zorlu etkileri kolay atlatabilirsiniz. Elbette dediğim gibi kötü karma yaratmadıysanız sizler için çok daha kolay geçecektir. Ayrıca haritanızda bulunan açılar olumluysa yine bu kadar hani zorlu süreçler yaşamak durumunda değilsiniz. Bu dönemde biraz bize hani bu Sadesati döneminde çok fazla hani danışanlar artık işimi bırakacağım, işte bulunduğum çevreyi bırakacağım, her şeyi bırakacağım, gideceğim vesaire diye bu şekilde gelirler. Ama biraz böyle sebat edenler, bu hani bu sürecin geçici olduğunu bilenler sabrederlerse çok güzel ödüller alabilirler. Birçok haritada inceledim, haritada çok güzel hani zaferler elde eden, büyük başarılar elde eden, hayatındaki en büyük sıçramayı elde eden kişiler haritalarda gördüm. O yüzden hani bu geçici bir süreç, biraz sabırlı olmak lazım. Biraz moral motivasyonumuz düşecek. Bu hani ay bizim duygularımızı ifade ettiği için biraz gelgitler yaşayabileceğimiz bir dönem olabilecek bir döngü işaret ediyor aslına bakarsanız. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine Ay burada Yengeç, Oğlak ve karşıt Koç burcundaki bulunan gezegenlerle olumsuz açılar oluşturduğu için, bu evlerle, bu burçlarla olumsuz açılar oluşturduğu için bu süreçte bu evlerle alakalı konulara da dikkat etmekte yarar var. Zaman zaman aksaklıklar, olumsuz gelişmeler yaşanabilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Evet, özet olarak bu şekilde aktaracaklarım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoların seri bir şekilde devamı gelecek. Abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.